Kardeş.
Emir ne diyorsun?
Mayonez. Kardeş şey yaptım ya.
Video sen... Bak şimdi seyahat alacağım tam YouTuber olarak. Bak ne kadar havalı şimdi.
Sağ.
Oğlum bu ne lan? Ee, E C bir.
A S G. Rehberle bak. Çok güzel tatlı rehberler. Senden daha iyi bu arada.
Konuşuyor yine Emir.
Aga. Aga bana V I P veril, kredim verilmedi ya. Bana şey yazar mısın? Normal şey yazar mısın? Benim kredim verilmedi.
Bana neler verilmiş görüldün mü? Bak Ronema V I P ve... Hadi gidelim.
Of ama ya.
Ama ya.
Bu ne oğlum? Sus. İzliyorsun beni.
Ne oldu?
Allah belanı vermesin. V I P'm verilmedi. Şey, elli kredim verilmedi.
Aa ben kazma kasacaktım kanka. Kazma kazma.
Ya sus Allah aşkına ya. Benim orada V I P'm verilmemiş. Sen eşek gibi konuşuyorsun burada. Allah belanı vermesin seni. Lan sus sus.
Tamam sustum hadi.
Şerefsiz.
Şimdi benim kılıcım vardı. Ben bu kılıcı biraz güçlendirecektim arkadaşlar. Durun şu takas yerinden.
Motosiklet şeyi bir e, ben vota veriyorum aga.
Kılıç yeri burası mı? Kılıç takas. Şimdi tahta kılıç.
Yok kanka başka.
Bu birinciyi koyduk, bunu aldık.
Yayı geçti, yayı geçti.
Bunu koyduk, bunu aldık. Bunu koyduk, bunu. Bunu koyduk, bunu. on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, otuz, otuz dört.
Aga ben vota kasası açıyorum.
Tamamdır. Taş kılıç yaptık.
Oğlum elli. Ha attım sana.
Taş kılıcı iki yaptık.
Oğlum bu ne lan? Aga otuz iki tane altın avuç çıktı, ister misin?
otuz iki tane altın avucu ben ne yapayım?
Böyle yapabilirsin.
Ya Emir videoda geğirmezsin ya. Ya of.
<laughs> Aga ne yapayım ben? E bu arada şey yapmadım.
<laughs> Tamam tamam dur. Benim P V P açık değil mi? Ben şimdi zümrüt kasacağım. Tamam zümrüt burada.
Aga ben nasıl ümit kasacaksın?
Ya ne kadar fakirsiniz al.
Aga bende bir şey yok. Bir oyuncu alayım. Ne?
Tamam saldırmıyorum. Olay, oyun kastı.
Oyuncu. Aga oyuncu kiti aldım ben. Fakir fukarayım ben.
Ya oğlum ne fakir misiniz ya?
Niye böyle?
Ne kadar yavaş kasıyorsunuz. Lan burayı kim kırdı?
Aga bak kasılmaya gidemiyorum.
Ha bug'a girmiş. Oğlum çok lag giriyor lan. Dur çok sakin. Birisi benim internetime yükleniyor.
Kanka
Kesin yoldan geçen Suriyeliler bağlanıyor internetime.
kanka benim şeyim yok. Ben ne yapacağım? Aga ben kasılmaya başladım.
Eee... Ya oğlum çok konuşuyor Emir.
Kaç kilo?
Emir ben çok kilo almışım niye?
Ee, şimdi sen Mersin'e gittin iki gün geldin. Gittin geldin sonra
Arkadaşlar bu arada evet Mersin'e gittim, ondan dolayı biraz videolar aksadı.
kilo almış olabilirsin. Kilo almışsın orada.
Mersin'de mi kilo aldı? O kadar kısa sürede kilo aldım.
<laughs> İki günde aynen. Ben şu an bir şey yiyorum.
Hem de ben kilolu değilim ki oğlum. Obez deyip duruyorsun da.
Ya altmış kilo varsan obezsin kardeş.
altmış kilo varsan obezsin.
Ben, ben elli kiloyum.
Oo ben kırk.
elli elli beş.
Ya kanka ne tövbe ya ta...
<laughs>
Ya of.
Ne oldu ya?
Ya kanka var takas yazdım. Şimdi savaşa soktu beni adam, yumruk attı YouTuber görünce. Bak bak peşimi bırakmıyor.
<laughs>
Ya ben YouTuber değilim arkadaşlar. Ben yanlış. Sahte YouTuber'ım ben.
Ben sahte YouTuber tagını eklesene o zaman kendine. Nickname var mı lan burada nickname? Nickname. Aga nick slash nickname yazabiliyor mu?
Slash nick.
Ne ama?
Nick. Ya. Bize böyle bir bize öyle bir emir gelmedi.
Hadi ya. Geldi aslında.
Emir şakayı anladın mı?
He?
Emir geri emir sensin yani. Emir gelmedi.
Aa, aa, ha.
<laughs> Taş kılıç yaptım. Taş kılıç yedi buçuk atak demeci var.
<laughs>
Rexay abi ben Doruk. Ha? Doruk kim lan?
Ben de Cuma.
Ben ben de Emir. <laughs>
<laughs> Oğlum biz nasıl insanlarız ya?
Ya ergensin. Aha ev He bende de geldi.
Oha girişim yapıldı diyor.
Ha başkası lan, tamam.
Eğer Roname kasa anahtarı satın al. Aga ben de kredim olacaktı.
E bize niye geliyor bildirim?
Ben de alacağım.
Adamın ismi Beyin ne?
Ne yapıyorum be ya?
Beyin bedava.
Oha.
Aa, Emir'in beyni. Lan.
Tam sen kadar istiyorsun ha.
Bunlar niye bana saldırmayı çok seviyor? Burası kaçta yenileniyor? Burada yenilenme süresi beş dakika. Sos.
Uuu. Beyler şey gelsene lan. Şş. Şey güvenli madene gel. Güvenli kas burada.
Güvenli maden ne lan? Dur ben biraz P V P'ye katılmak istiyorum ya.
Var güvenli madene.
Üstündeki set yani.
Aga ya ben P P katılamıyorum ya. Direkt var arena diyorum ben. Arena. Oğlum var arena yok lan burada. Neyse çok da kasayım ben burada. Bu ne abi?
Ben buna niye vuramıyorum?
Oh, çok güvenli.
Aa başkası vuruyor onu. Onu yediler, onu yediler. Abi abi dur. Abi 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 dur abi abi.
Abi dur.
Ya siz ne kadar...
Aga geliyorum ben şimdi oraya da. Oğlum bu çok fikirleri olmuş. Oğlum burada çok, çok insan var lan burada. Niye böyle?
Oo paşama bak sen.
Ve sen neredesin sen? Ben sana bakmaya çalışıyorum.
Ben elmas şeyindeyim. Bir kasıyorum var ya. Uf, uf, uf. Yerim be. Tamam yeter bu kadar. Çok konuştum. Zümrüt'ün yenilenmesine yirmi iki saniye kalmış, tamam.
Aga bunlar birbirine vurmuyor mu onlara? Aha vuruyor. <laughs>
Bana vurdu birisi bak.
Ha izliyorum şu an seni izliyorum bak.
Ben niye izliyorsun, yardıma gelirsin. Elmas yedi, zümrüt yenileniyor.
Kanka.
beş, altı, beş, dört, üç, iki. Ben niye sayıyorum, burada yazıyor zaten.
Selam. Oha.
Aa vuramıyor. Aa koruma süresindeyim ben.
Bazen vuramıyor. Ne oldu?
Oğlum bana vurmuyor. Aga ben kıramıyorum. Ya vuram kıracağım
<laughs> Ağla sen kıramazsın, senin kazman yok.
Versene o zaman kazanmanı.
Tamam vereyim.
Bir tane güzel kazman varsa vardır. Versene.
Var kanka, bekle vereceğim, şurayı bir kazayım.
Trade atabiliyoruz mu? Abi trade'den söyle bana. Bana şimdi sat.
Trade'den mi? Sen bana ne atacaksın?
Ha trade'den var. Yok bir şey atamayacağım oğlum, benim bir şey yok.
Sen de bir şey atman lazım, yoksa alamıyorum.
Ya koyayım.
Tamam kabul ediyorum.
Sıkıştıralım. E, al. Lan nasıl oldu?
Bana vuruyor aptal ya.
Ananı. Hoş.
Hoş.
Aa ben bana vuramıyorum ki.
<laughs> Angel of Death bana saldırıyor.
Gel gel. Defans.
İsminde hayır yok. Soficik koru beni.
Kanka ben nasıl koruyacağım seni?
Geliyor geliyor.
Eşeğe bak nasıl geliyor. Oğlum kaçsana buradan lan.
Spawn'a gel. Gidemiyorum.
Ya spawn geldi.
Ya Mehmet bana niye vurdun?
Spawn geldi buraya.
Rexay abi ben Angel Uma Metin. Uma kim?
<laughs>
<laughs> Uma kim sorsana bir. Tanımıyorum ben.
Oo.
Ya bunlar benim peşimde. Ya salın abinizi.
Umametin kim?
Ya arkamdan geliyorlar ya.
Abi touchpad çalışmıyor. Niye böyle? Rexay neredesin be?
Abi selam. Rexay neredesin be?
Abi bak. Ölüyor. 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 Kurtarırım. Kanka yazmaya da üşenemiyorum ya.
Ya öldür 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 kurtulursunuz, öldürün. Tamam bu bendenmiş lan.
Neredesin lan?
Ya aptal herif.
He.
Sana demiyorum.
Tam neredesin?
Rehber hangisi bana yazdı? Bir bira.
Bir bir ama.
Buradayım.
Ne biçimsin lan sen? Kanka bana takas kabul etsene.
Kanka kabul edemiyorum, vuruyorlar ne demek tövbe.
Takas kabul et. Oğlum vurmayın lan amına.
<laughs> Vurmayın bu abi.
<laughs>
Spawn'a gidemiyorum. Hah geldim, spawn'a geldim. Tamam tamam şimdi atabilirsin.
Tamam geldim. Neredesin sen? Buradasın. Dank. Şimdi bu ne?
Emir sana bunu atayım da videoyu bitireyim.
Takaslama bir şey eklemiş. Hmm, Tamam.
Durumu okeyli.
bir sıfır.
Emir'e kazmasını attık. Arkadaşlar RonemaCraft'ın her şeyini aşağıya bırakacağım. I P sitesi, Discord her şey aşağıda olacak. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. BoxPvP'de gelip beni savunabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.